Evet, kuru fasulye gaz ve şişkinlik yapıyor bazı insanlarda. Ben akşamdan ısladığımda içine bir tane de salatalık doğrayarak bunun önüne geçmeye çalışıyorum. Siz de bir deneyin isterseniz, gerçekten işe yarıyor. Evet, ben streç filmi hep buzdolabının buzluğuna koyuyorum. Oradan çıkartıyorum, ihtiyacım olduğunda kullanıyorum. Bu şekilde çok rahat oluyor gerçekten. Hem ucunu çok rahat buluyorum hem de şekil alması gerçekten çok kolay. Ekmeği sar, sandviçi sar. Bunu da bana sevgili Serap arkadaşım önermişti sağ olsun. Evet, köfte koymak istiyorsunuz yemeklerinizin içerisine ama dağıldığından şikayet ediyorsunuz. Eğer kaynayan suyuna yemeğinizin ya da çorbanızın kaynayan suyuna köfteleri atarsanız gerçekten dağılmadığını göreceksiniz. Bu yöntemle ben çok rahat ettim. Evet, hazır yufkayı sanki el açması gibi bir hava vermek istiyorsunuz. Bu sosu kullanırsanız eğer gerçekten el açması zannedecekler.
Sıvı yağ ile birlikte bu sosu da güzelce açtığımız bütün yufkanın üzerine fırça yardımıyla güzelce sürüyoruz ve o yufkayı dörde katlıyoruz zarf gibi ve bu katladığımız yufkayı da
Yoğurt ve sıvı yağ. Oranlarını siz kendiniz ayarlayın. Karıştırıp güzelce yufkanıza sürdüğünüzde, iç harcını da koyup pişirdiğinizde gerçekten el açması zannediliyor.